Merhaba, ben Güldem. TED Üniversitesi Tanıtım Yönetmeniyim. Okul bitti, sınav bitti. Şimdi hayatının en keyifli 4-5 yılını geçireceğin üniversiteyi tercih etme zamanı. Ama önce sana şunu hatırlatmak istiyorum. Bu hayatının en önemli ya da son tercihi değil. Bu sadece bir yol ve hayatında birçok yol olacak. Peki TED Üniversitesi olarak bu yolculukta biz sana neler sağlıyoruz? Türk Eğitim Derneği'nin asırlık eğitimci vizyon ve misyonuyla 5 fakülte ve 23 bölümde %100 İngilizce eğitim. Sanattan bilime, felsefeden teknolojiye uzanan alanlarda donanımlı bireyler yetiştiren liberal eğitim modeli, %92 bursluluk oranına sahip öğrenci profili, güçlü ve alanında uzman akademik kadrosu, erişilebilir Erasmus ve yurt dışı staj olanakları, son teknoloji laboratuvarları, uluslararası projeleri ve sayısız sosyal etkinlikleriyle Ankara'nın kalbi Kolej semtinde sana samimi ve keyifli bir üniversite hayatından çok daha fazlasını sunuyoruz. Bu yolculukta seni yalnızca mesleğine değil, aynı zamanda dünya görüşüne sahip çok yönlü bir birey olarak hayata hazırlıyoruz. En yeni TEDÜ'lü olmak istiyorsan seni de yaz tanıtım günlerine kampüste bekliyoruz.